Ist es auch heute nicht. Sie wurde und sie wird stets.
Almanya'nın güneyindeki Bavyera eyaleti başkenti Münih'te her yıl yapılan güvenlik konferansının 55.si sona erdi.
Dann in der Ostukraine hat diese Grundlagen unseres Zusammenlebens in Europa verletzt.
Dünyanın her tarafından yaklaşık 400 politikacı ve uzmanın katıldığı konferansta özellikle Ukrayna, Irak ve Suriye'deki savaş ve gerginlikler masaya yatırıldı. Ancak politikacıların yanı sıra güvenlik konferansı karşıtları da Münih'teydi. Yaklaşık 4000 kişi güvenlik konferansını ve askeri ittifak NATO'yu protesto etti. Güvenlik konferansının yapıldığı otelin yakınındaki belediye binası önünde Marienplatz meydanında toplanan göstericiler NATO karşıtı sloganlar attı. Protesto gösterisi NATO ile barış sağlanmaz sloganı altında yapıldı. Güvenlik konferansının savaşı ve silah endüstrisini desteklediğini savunan göstericiler NATO'nun da kaldırılmasını talep ettiler. Bu arada güvenlik konferansı ve karşıt gösteriler nedeniyle kentte 3600 polis görev yaptı. Polis gösterinin olaysız sona erdiğini bildirdi.
Fahrt auch nach Frankfurt, fahrt in die Berge.